Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wise'ın Game Booster programını inceleyeceğiz. Programı kurduktan sonra şu log kısmını kaldırın arkadaşlar. Programı çalıştırın. Evet, bir program açıldı arkadaşlar. Ee, ayarları falan yok. Sadece güncelleme denetlemeleri falan var. Şimdi sistem iyileştirici kısmı var arkadaşlar. Sistem iyileştirici kısmı e, her şey şu an doğru düzgün devam ediyor arkadaşlar. E, çünkü şey kullandığım için ben e, Wise'ın Register Cleaner programını kullandığım için orada da ayar çek var. Onu bir kere yaptığımdan dolayı bu program onunla ortak <laughs> mantıkta çalıştığı için büyük ihtimalle herhangi bir sıkıntı bulmadık. İşlem doktoru arkadaşlar arka planda çalışan e, programların ne kadar bellek harcadığını, ne kadar işlemci harcadığını sizlere gösterecektir. E, yani baya mesela şu an Bandicam'dan kayıt alıyorum diyelim. Bandicam şu an yüzde işlemcinin yüzde altmış birini kullanıyor. RAM'in ise yirmi sekiz megabaytını kullanıyor arkadaşlar. Şimdi şunun koru yazılmış burada. Koru demiş. Çünkü <laughs> iptal olursa kayıt gidecek. Şimdi silebileceğimiz bir program arayalım. Şu mesela yine Bluetooth sunucusuna kafamızı taktık. Şimdi şuradaki sağdaki butona tıklarsanız arkadaşlar işlemi sonlandır kısmı var. Hariç tut olayı var. Google'da ara bunun ne olduğunu Google'da aramak için şey edebilirsiniz. Hani bunun virüs olduğuna yine kanaat getirirsiniz. Yani bunun ne olduğunu bilmiyorsanız Google'da aramaya basabilirsiniz. Ya da işlemi sonlandır deyip işlemi sonlandırabilirsiniz. Aynı olayı buradaki end'e de basarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, servis geliştirici, ben bunu kapatmayı <laughs> doğru bulmuyorum şu an için kayıtlı olduğum için. Ee, buradaki gereksiz servisleri, hani programa göre gereksiz servisler, mesela ikinci oturum açma, ee, ne bileyim eşyada çözümleme protokolü, bunlar programa göre gereksiz ve bilgisayarı yoran şey olarak gösterildiği için ayar çek dediğiniz zaman on iki, on iki tane hizmet duracaktır arkadaşlar. Şimdi her şeye geçtik. Bir e, oyun ekleyelim. Mesela şu Wise'ı buraya ekleyebiliyor muyuz? Oyun ekle. Wise'ı ekle diyelim. Şimdi oyun olarak ben Wise'ı buraya seçtim arkadaşlar. Şimdi oyun olarak bunu çalıştırırsam on dört tane sorunu düzeltecek. RAM'i boşaltacak. on iki tane servisi durduracak. Bu bağlamda oyunu başlatacak arkadaşlar. E, o da oyunun F P S'ine bir iki işte beş diyelim hadi. Katkı sağlar, daha fazla katkı sağlamaz zaten arkadaşlar. Yani oyun modları böyle. Bu ücretsiz olduğu için tanıtmak istedim arkadaşlar. Belki ihtiyacı olan varsa, hani bilgisayarım biraz kötü, işte ne bileyim arka plan hizmetlerini bilmem, çalışan programların ne olduğunu bilmiyorum falan derseniz bu tür şeylerden destek alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasada birçok e, Game Booster adı altında birçok yazılım var arkadaşlar. Tabi indireceğiniz yazılımın e, virüssüz, temiz, işini doğru düzgün yapan bir program olmasına dikkat edin arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olmuştur. Şu an çalıştırmayacağım. Kayıtlı olduğum için kayıt gidebilir. <laughs> O yüzden hiç denemiyorum arkadaşlar. İndirip deneyenler yorum altına yazsın. Bir sonraki videoda görüşürüz.